Evet sevgili bahis severler, on yedi Ekim Pazartesi gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Normalde pazartesi günleri çok fazla maç olmaz. Biz de çok fazla oynamanızı tavsiye etmeyiz zaten ki yine bu şekilde tavsiye ediyoruz pazartesi, ama yine aranızda şakayla karışık söylüyorum, yanlış anlamayın. İlla ki her gün iddaa oynamaya çalışan sapıklar oluyor, böyle iddaa sapıkları. O yüzden onlara birkaç tavsiyemiz olacak. Tabii bir de Türkiye'den de iki maç olduğu için mutlaka merak edilecektir diye söylüyoruz ama videonun başında da gördüğümüz olduğunuz gibi hani takiplik maçlar, temkinli olalım. Ee, takiplik, heyecanlık, böyle ufak tefek e, heyecan yaşamak için oynamayı tavsiye ediyorum. Sonuçta cumartesi, pazar nasıl geçtiyse e, bir şekilde geçti, iyi veya kötü, ama daha sonra hafta içinde zaten maçlar var, Avrupa maçları var, oradan devam ederiz. Özellikle pazartesileri ve cumaları tek kuponla geçtirin ya da canlıdan takip edin. Bu uyarılarımızı yapalım. Biz de zaten uygulamamızda bile pazartesi günleri üç editörüz ama hani birer tane kupon paylaşıyoruz. Onda da mislere dikkat edin diyoruz. Çünkü her türlü sürpriz bir şekilde oyuncuların e, şeylerin anatomik yapılarına mı uymuyor artık neyse, pazartesi veya cumaları çok sürpriz çıkmasına yol açabiliyor e, maçlarda biliyorsunuz. O yüzden e, biz de iddaabilir mobil uygulamamızı da bu arada Google Play'den ve Apple Store'dan indirebilirsiniz. E, bedavadan ucuz bir şekilde üç editörün tahminlerinden faydalanabilirsiniz. Ama indirdiğiniz zaman mutlaka ana sayfadaki S nokta S nokta yani sıkça sorulan sorular bölümünü mutlaka okuyun ve uygulamanın bildirimlerini açın. Ama aynı zamanda benim de kupon tavsiyelerimi görebilmek için YouTube kanalımızdaki yine e, telefondan göremiyorsanız bilgisayardan açıp katıl butonuna tıklayıp oradaki beş dakikalık katıl videosunu izleyip ona göre gelmek istediğiniz düzeye gelebilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu duyurularımızı yapalım. Şimdi pazartesi gününden idealmiş gibi görünen veya biraz daha riskli gibi görünen maçlardan şöyle bir bakalım. Saat yirmide Danimarka Süper Ligi. Tabii her zaman izlediğimiz, takip ettiğimiz maçlar olmadığını da söyleyelim. Bazen maç raporlarından bakıyoruz, bazen özetlere bakıyoruz ama Danimarka'da Aalborg'un biraz daha iyi durumda olduğunu söyleyebiliriz deplasman takımının ve Aarhus'un da ligin en az gol atan takımlarından biri olduğunu söyleyebiliriz. Aslında maça ilk baktığımız zaman tipik bir iki üç gol mücadelesi gibi görünüyor. Yani biraz istatistiklere ve maç raporlarına baktığımız zaman her iki takımda da bir sakat cezalı görünmüyor. E, maçta zaten oranlarında gördüğünüz gibi hani iki tarafa da yüksek oran verilmiş. Maç bir bir ya da iki bir ayarında ya da bir taraf yense de iki sıfır yenebilirmiş gibi, çok fazla gol olmazmış gibi. Hani burada karşılıklı gol var veya üste gitmeyeceğim ama tipik bir iki üç gol mücadelesi gibi ana kuponda olması da alternatifte ya da yüksek oran hedeflediğiniz bir kuponda bir altmış dokuz orandan iki üç golü önerebilirim. İkinci maçımız sanki biraz daha ideal gibi ve sanki çok fazla gol kaçmazsa bol gollü olacağını düşündüğüm maçlardan biri. İsveç'te e, Hacken kendi evinde Norrköping ya da Norrköping neyse nasıl okunuyorsa e, Norrköping'i ağırlıyor. Bu da saat yirmide Ve golcü kimliğine güvendiğimiz bir takım, Norrköping takımı zaman zaman bültende maçlar yokken değiniyoruz. Biliyorsunuz ki şöyle bir istatistiklerine de baktığınız zaman hani üç sıfırlar, dört ikiler, iki birler, üç birler her türlü hücum futbolunu bu takım oynuyor. İleri uçta çok fazla oyuncuyla göründüğünü söyleyebiliriz zaman zaman özetleri de izlediğimizde. Yani bol atak oynayan bir takım olduğunu ve ligde yine en çok gol atan takımlardan biri olduğunu söyleyebiliriz. Tabii Hacken deplasmanında, Hacken de ligin orta sıralarında bu sene geçtiğimiz senelere göre biraz daha kötü gidiyor diyebiliriz ama onlar da en son Örebro'yu deplasmanda yenmişlerdi ve hücumda yine etkili olan takımlardan burada kendi evlerinde tabii ki kazanmak isteyeceklerdir ama orta sahada önemli bir sakatlığı var. üç gol bir asistle oynayan e, Tobias Hens sakat görünüyor. Bu onlar için e, sorun yaratabilir. Defanslarında da önemli oyuncularından birinin cezalı olduğunu söyleyelim. Burada her ne kadar kendi evinde bir tık daha Hacken favori görünse de Norrköping sanki e, kazanırsa, sürpriz çıkarsa yani e, şaşırmamak lazım ama bol gollü bir maç olacaktır. bir iki, bir üç gibi ya da iki iki gibi bol gollü bir maç olacaktır. İdeal kuponlarda yer alabilir. iki buçuk üst denenebilir. Sürprizde de yüksek oran istiyorsanız deplasman bir buçuk üst bir seksen yedi oranı var mesela. Bu da biraz daha riskli e, ama e, riske girilebilecek bir oran diye düşünüyorum. bir seksen yedi deplasman bir buçuk üst. Maç geneli iki buçuk üst ideal olacaktı mesela. Bunun yanına bir tane daha iki buçuk üst maçı koyarsınız ki o da bu. Hatay Gaziantep maçı üçüncü, üçüncü maçımız. E, Hacken Norrköping maçının iki buçuk üstüyle bu Hatay maçının iki buçuk üstünü birleştirdiğinizde iki yirmi iki civarı bir kupon elde ediyorsunuz. Hani Hatay takımını Gaziantep karşısında şöyle Hatay tarafından baktığımızda ligin en fazla net pozisyona, gol pozisyonuna giren takımlarından biri Hatayspor. Bunu daha önceki videolarımızda da söylemiştim. Maç başına girdiği net gol pozisyonu sayısı çok fazla. İlk üç sırada yer alıyordu yanlış hatırlamıyorsam ve bu pozisyonları değerlendirebildiği zaman bol gollü maçlara imza atabiliyor. Hani Fenerbahçe karşısında bunu yapamadı ama Fenerbahçe'nin oyun sistemiyle de alakalı tabii. Kendi kalibresindeki takımlara karşı hücumda bol bol etkili olabilen bir takım Hatay. Şimdi Gaziantep'te zaman zaman yani defansta durup böyle çok fazla gol yememeye yönelik ama kaliteli ayaklarıyla da gol bulabilen bir takım. Hani Erol Bulut'un yönettiği bir takım ki çok fazla beğenmem biliyorsunuz ama yine Alexandru Maxim gibi, Maxim gibi bir tehlikeli oyuncuları var. Onun önderliğinde yine duran toplarda da etkili olabiliyor. Muhammed Demir gibi tehlikeli bir forvetleri var. Burada Hatayspor karşısında çekinmeden oynayacaktır diye düşünüyorum ben de onlar. Yani iki bir, üç bir böyle bol gollü bir maç e, olabilir Gaziantep'in de katkılarıyla diye düşünüyorum. Pazartesinin gollü geçecek maçı bence bu diye düşünüyorum. Aynı fikirdeyseniz bir altmış gibi güzel oranıyla iki buçuk üstünü değerlendirebilirsiniz. E, taraf bahsinde her ne kadar Hatay tarafında da olsam gollü bir maç e, çıkacağını düşünüyorum ben. Aynı fikirdeyseniz bunu da değerlendirebilirsiniz dediğim gibi idealden. Gelelim yine saat yirmide oynanacak Alanyaspor Kayserispor mücadelesine ki diyorum ya maçlardan biri üst biri alt bitecek gibi. Burada da çok fazla gol beklemiyorum. Alanyaspor'un Bülent Korkmaz geldikten sonraki zor gol yiyen yapısından dolayı ve daha böyle takıma e, dinamiklik getirdi ve daha böyle dediğim gibi derli toplu oynayan bir Alanyaspor var Bülent Korkmaz'dan sonra. Kayserispor'da zaman zaman tehlikeli olabiliyor, özellikle büyük takımlara karşı. Ee, ki bunu Galatasaray karşısında görmüştük. üç sıfırlık net bir galibiyet almışlardı Hikmet Karaman'la birlikte. Daha sonra Giresun karşısında hani kazanamadılar. Trabzon karşısında yine pozisyonlara girdiler ama değerlendiremediler e, Trabzon karşısında ama e, Alanya'nın defansı Trabzon'a göre daha derli toplu göründüğü için sanki çok fazla pozisyona giremezlermiş gibi. Yani girerler de üç dört tane, beş tane. O da atar mı atmaz mı belli değil yani. Bir tarafın bir sıfır alabileceği ya da ne bileyim bir birde kalabilecek ya da en fazla iki bire çıkabilecek. Hani bir sıfır, iki sıfır, iki bir ayarında çok fazla gol beklemediğim bir maç olduğu için bu maçı üç buçuk alt olarak öneriyorum. İstiyorsanız bu söylediğim iki ideal maçın yanına bunu da üç buçuk alt koyarak bir otuzla üçe kadar çıkarabilirsiniz. Onu. Hani mesela Norrköping maçı iki buçuk üst, Hatay maçı iki buçuk üst ve e, Alanyaspor maçı üç buçuk alt dediğiniz zaman üçe kadar çıkar oran e, gibi. Pazartesiden üç ideal maç bu gibi. E, bir de ilk maç olan Aarhus maçı gibi biraz daha tehlikeli e, bir maç olmasına rağmen bunda da yine merak edenleriniz olacaktır. Arsenal Crystal Palace mücadelesi. Arsenal kötü gidişatını düzeltti. Arteta'da Ekim ayının sanırım en iyi teknik direktörü ödülünü almış İngiltere'de. E, yavaş yavaş toparlanma sinyali görüyoruz Arsenal'de. E, Granit Xhaka'nın sakatlığı devam ediyor görünüyor. Crystal Palace, yani onlarda da yine tehlikeli oyuncular var. E, tabii ki beğendiğim bir takım aslında ama zaman zaman hücumda sorunlar yaşayabiliyorlar aslında. Wilfried Zaha gibi, Jordan Ayew gibi, Benteke gibi tehlikeli oyuncuları olmasına rağmen dediğim gibi zaman zaman sorunlar yaşayabiliyorlar. Mesela Liverpool'a karşı gol bulamamıştı. İşte Brighton'da kendi evinde bir bir berabere kaldılar. Burada e, maçın yani Arsenal tarafından kazanılacağını düşünüyorum ben ama oran riski karşılamıyor. Ama şöyle yapabiliriz. İki tercih vereceğim. Birisi en ideali kazansa bile bir sıfır, iki sıfır yine iki bir ayarında olabilir. O yüzden üç buçuk alt önereceğim ideal oranıyla. bir yirmi sekiz orandan dört gol çıkacağını düşünmüyorum ben bu maçta bir kere. Arsenal kazansa bile ve Arsenal'in kazanacağını düşünüyorsanız da şöyle alın, biraz riskli alın ki değsin. Hani tek maç olarak bile değerlendirilebilir. Maç sonu bir ve üç buçuk alt hani e, denenebilir. Bu anlamda e, bunun da oranı iki sıfır beş. Hani Arsenal e, dediğim gibi bir sıfır, iki sıfır ya da iki bir kazanabilir. E, Arsenal kazanır değerlendirecekseniz bu orandan değerlendirmeniz daha faydalı olacaktır bana göre. Ya baktığımız zaman pazartesi dediğim gibi ben kupon yapmam ya da bir tane takiplik heyecanlık yaparım. Onu da buradan o şekilde yaparım. İşte Hakem maçı iki buçuk üst, Hatay maçı iki buçuk üst, Alanya'nın da üç buçuk altını alırım ya da Arsenal'in e, bu şekilde üç oranlı bir takiplik heyecanlı kupon yapabiliriz. Ama dediğim gibi pazartesi maçlarına çok fazla güvenimiz yok. Sizlere de çok fazla misli basmanızı önermiyoruz. Avrupa maçları öncesi takiplik, heyecanlık, zevklik bir gün geçirebiliriz diye düşünüyorum. Ee, sizlerin de like'larını, beğenilerini bekliyorum ve maçlar hakkındaki düşüncelerinizi aşağı yorumlara yazarsanız e, seviniriz. E, onun dışında iyi haftalar, hayırlı işler dileyelim. Sağlıcakla kalın. E, teşekkürler efendim. Kupon şansınız bol olsun. Hoşça kalın.